Sen ne ettin Osman Bey?
Ne gerekirse onu yaptım.
Katiller! Bir tek evlatların değil, sen de katilsin Osman! Hepiniz yalancısınız. Katil evladını kurtarmak için kadıyı öldürdün.
Peki ya siz? Evladımı öldürmek için gerçek kadıya kıydınız. Diyesiniz hele. Bunu hanginiz düşündü? İbrahim Bey, Yakup Bey.
Bizatihi mahkemeyi okursun dediğim Rukneddin'e ne diye kıyayım Osman Bey?
Evladımı öldürmenin en kolay yolu bu muydu İbrahim Bey?
Mahkeme kurulmadan evladını bulsaydım kendi ellerimle öldürecektim. Ama işler bu raddeye gelsin istemezdim. Kadıyla hiçbir alakam yoktur.
Gayrı hiçbir önemi yok. Katil ölecek. Ben soluk alırken Aslan Melike.
Saldırın! Hatun, saldırın!
Haydi, haydi, haydi.
Osman!
Bak hele! Bak hele! Bak hele! Bak hele!
Alplar! Durun!
Allah'ın yeryüzündeki ordusuna bak hele!
Yüce Kur'an'da buyurur ki, inananlar Allah yolunda savaşır, inkar edenler şeytan yolunda savaşır. Siz şeytanın yoldaşlarıyla savaşın. Şüphesiz şeytanın hilesi pek zayıftır. Sizin imanınız şeytanın tuzağından zayıf mıdır ki birbirinize düşersiniz? Dervişin sarığı kefenidir. Onu da önünüze serdik. İlla kardeş kanı dökeceğiz derseniz evvela bizlerden başlayasınız. Sonra kefenimizi sarar gömersiniz. Sonra meydan da sizindir, kavgada.
Germiyan'da da, Candar'da da dervişe pusat çalacak er yoktur. Bırakın pusatları!
Geldin katilleri kurtardın elimizden. Onlara bir diyeceğin yok mu? Derviş efendi. Onlar benim evladıma kıydılar.
Akıl gitti, öfke geldi. Aklı evini öfke aldı. Şimdi sultan öfke oldu. Göze göstermez cihanı. Bilirim, yüreğin yangın yeridir. Ama öfke gözü kör eder. İçindeki yangını söndürecek ise evvela benden başla Melike Hatun.